Merhaba arkadaşlar. 8. sınıf matematik dersi 1. dönem 1. yazılı sorularıyla karşınızdayız. Birinci sorumuz A, B ve C sıfırdan ve birbirinden farklı doğal sayılar olmak üzere A sayısı en az kaç olur? Dikkat edersek 2, 3 ve 5 var. Burada yapacağımız işlem büyük sayıların başına en küçük rakamları yazmak ve küçük sayılara da büyük sayı yazmak. Ama büyük derken küçük olacak şekilde sayımızı büyütmüyoruz. Çünkü en az diyor. Yani A eşittir 2 çarpı 3 çarpı 5. Burada arkadaşlar C'yi olabildiğince küçük alıyoruz. 1. B'yi biraz küçük alıyoruz. 2. 2'nin üzerine de diğer rakamımız yani 3'ü yazarsak en küçük değeri elde ederiz. 2 üzeri 3 8 çarpı 3'ün karesi 9. 5'in de birinci kuvveti 5. 8 kere 5 40. Bunu da 9'da çarparsak 36'dan buradan 360 buluruz. 2. 2 saatten biri 18 dakika ve diğeri 30 dakika arayla çalmaktadır. Bu saatler 11.52'de aynı anda çaldıktan sonra tekrar saat kaçta birlikte çalar? 18 ve 30'un ekoklarını buluyoruz arkadaşlar. Bulalım. 18 ve 30 ekoklarını bulalım. 2'ye böldük 9, 2'ye böldük 15. 2'ye bölünmüyor ikisi de. 3 ile devam ediyorum. 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 5. Devam ediyoruz. 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 5. Sonrasında 5'e böldük 1. Şimdi çarpıyoruz bakın. 2 çarpı 3'ün karesi çarpı 5. Buradan 2 çarpı 9 çarpı 5. Buradan da sonucumuz 90. Yani arkadaşlar 90 dakikada bir birlikte çalıyorlarmış. 90 dakikamız şuraya yazalım. 90 dakikamız 1 saat 30 dakika eder arkadaşlar. 11.52'de bakın şuraya yazalım. 11.52'de aynı anda çalmışlardı. Yani 1 saat 30 dakika sonra tekrar birlikte çalacaklar demektir. Buraya 1 saat 30'da eklersem 2, 5, 3 daha 8. Arkadaşlar bunun bakın 60 dakikası 1 saat olacağı için şuraya şöyle yazalım. Yani 82 dakika oluyor bakın. 52 ile 30. Bunun 60 dakikası 1 saat. Geriye de 22 dakikası kalıyor. O yüzden buraya 22 yazıyorum. Elimizde 1 saat var. 11, 1 daha 12. Bir de elde 1 saatimiz vardı. 13, 22'de tekrar birlikte çalarlar arkadaşlar. 3. Sayıları aralarında asaldır. Olduğuna göre K artı M kaçtır?
Hemen yazalım şuraya. 2K artı 1 bölü M artı 3 eşittir 42 bölü 48. Dikkat edersek 42 bölü 48 sadeleşiyor arkadaşlar. 6 ile sadeleştirirsem 7 bölü 8 olur. Yani 2K artı 1 bölü M artı 3 eşittir 7 bölü 8'miş arkadaşlar. Yani bakın şunu buna eşitliyorum. Bunu da buna eşitliyorum. 2K artı 1 eşittir 7 ise 2K eşittir 1 bu tarafa eksi olarak geçer. 6 kalır. K eşittir. Bakın bura 2 olduğu için 6'yı da 2'ye bölüyorum. 3. K'mız 3 arkadaşlar. Aynı işlemi M için yapıyorum. M artı 3 eşittir 8 ise M eşittir 3 bu tarafa eksi olarak geçerse 5 kalır. Bize K artı M'yi soruyor. Yani K artı M eşittir 3 artı 5'ten 8 buluruz arkadaşlar. 4. Yukarıda verilen işlemin sonucunu bulunuz. 1'in eksi 1'in tek kuvveti yine eksi 1'dir arkadaşlar. Artı, bakın burada çarpma işlemi olduğu için şöyle parantez içine alayım. Eksi 4'ün 3. kuvveti yine negatif olacak. Çünkü tek olduğu için buradan eksi 64 olur. Çarpı diyoruz arkadaşlar. Bakın eksi olduğu için kuvvetimiz 1 bölü 3 yazıyoruz. Çift olduğu için de şuradaki negatifimiz pozitif olacak ve bunun dördüncü kuvveti olacak. Parantezi şöyle kapatalım. Bir sayının sıfırıncı kuvveti 1'dir. O yüzden artı 1 diyoruz. Şuradaki artı 1 ile eksi 1 birbirini götürüyor. Eksi 64 çarpı, bakın 3'ün dördüncü kuvveti 81'dir. 1 bölü 81 diyoruz. Buradan da eksi 64 bölü 81 buluyoruz. 5. Yukarıda verilen işlemin sonucunu üslü ifade biçiminde yazınız. Dikkat edersek hepsi 2'nin kuvveti. O yüzden işlemimizi şöyle yapalım. Bakın 32 2'nin 5. kuvvetidir ve bunun eksi 2. kuvveti çarpı 8 de arkadaşlar 2'nin 3. kuvvetidir. Üzeri 4 demiş. Bölü bakın 16 2'nin 4. kuvveti olduğu için 2 üzeri 4'ün eksi 3. kuvveti. İşlemimize devam ediyoruz. Çarpıyoruz. 2 üzeri bakın 5 kere 2 10 eksi 10 çarpı 2 üzeri 3 kere 4 12 bölü 2 üzeri 4 çarpı eksi 3 eksi 12 olur. İşlemimize devam edersek tabanlar aynı olduğu için üstleri toplarız. Yani 2 üzeri bakın 10 ve 12 geriye artı 2 kalır. Bölü 2 üzeri eksi 12 diyoruz.
Bölme işleminde de arkadaşlar tabanlar aynıysa üstleri birbirinden çıkarıyoruz. Yani 2 üzeri 2 çarpı 2 üzeri artı 12 oluyor arkadaşlar. Buradan da sonucumuz, bakın tabanlar aynı olduğu için topluyoruz. 2 üzeri artı 14 olur. 6. Cebinde 25 TL'si olan Işıl bir kalem için TL ödemiştir. Işıl'ın geriye kaç TL'si kalmıştır? Öncelikle 25,00 TL'mizi buraya yazalım. Şimdi buradaki sayılarımızı değerlerini bulalım. Bakın 2 çarpı 10 üzeri 1 20 artı 7 çarpı 1 bölü 10 artı 5 çarpı 1 bölü 100. Devam ettirelim işlemimizi. 20 artı bakın 7 bölü 10 olacağı için 0,7 artı 5 bölü 100 olacağı için 0,05. Topladığımız zaman 20,75. Bu kadarını harcamış, geriye kalanı bulmak için 20,75 ile 25'imizi çıkarma işlemi yapalım. 10'dan 5 çıktı 5, 9'dan 7 çıktı 2. Virgülümüzü aşağı aldık. Burada kaldı 4, 2'den 2 çıktı 0. 7 olduğuna göre A üssü B üslü ifadesinin değeri kaçtır? 0,21 çarpı 10 üzeri A demiş. Dikkat edersek bakın buraya kadar gelmiş. Şimdi onluk ala ala gidelim arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. Buraya 0'ı koyduk. Ne oldu? A'mız arkadaşlar 5 oldu. B'ye bakıyoruz şimdi. 4,5 çarpı 10 üzeri B demiş. Bakın şimdi onlukları arkadaşlar alıyoruz. 1, 2, 3, 4. Gördüğünüz gibi 4,5 oldu. Demek ki B'miz de buradan eksi 4 arkadaşlar. Bize A üssü B demiş. A 5 eksi 4. Bize verdiği sayı bu arkadaşlar. 1 bölü 5 üzeri 4 şeklinde de yazabilirsiniz. Sonuç olarak da 1 bölü 625 olur. 8. 2020 yılında Avustralya'da çıkan orman yangınında 85 kilometre kare alan tahrip olmuştur. Tahrip olan alanın metrekare cinsinden bilimsel gösterimini yazınız. Bakın 1 kilometre karemiz 10 üzeri 6 metrekareymiş. Benim elimde 85 olduğuna göre 85 ile 10 üzeri 6'yı çarptığım zaman metrekare olarak buluruz. Ancak ne diyor? Bilimsel gösterim olduğu için buradan bir onluk alıp buraya ekliyoruz. Sonuçta 8,5 çarpı 10 üzeri 7 metrekare alan tahrip olmuştur diyebiliriz. 9. Kök 27 sayısından küçük en büyük tam sayı ile kök 87 sayısından büyük en küçük tam sayının toplamı kaçtır? Öncelikle kök 27 sayısından büyük ve küçük tam sayıları bulalım arkadaşlar. Bunun için de bakın şöyle yapıyoruz. Kök 25 küçüktür kök 27 küçüktür kök 36. Hepsinin karekökünü alırsam 5 küçüktür Kök 27 küçüktür 6. Sayısından küçük en büyük tam sayı. Kök 27'den küçük en büyük tam sayımız 5. Buraya yazalım. Şimdi 87 için aynı işlemi yapalım arkadaşlar. 81 olur şu şekilde, yani kök 81 küçüktür kök 87 küçüktür kök 100. Devam ediyoruz. Hepsinin karekökünü alırsam 9 küçüktür kök 87 küçüktür 10. Bakın bundan, yani kök 87'den büyük en küçük tam sayımız da 10. Bize bu ikisinin toplamını soruyor. 10 artı 5 eşittir 15. 10. Yukarıda verilen ABC üçgeninin çevre uzunluğu 9 kök 5 olduğuna göre AC kaç santimetredir? Şu şekilde yapıyoruz. Çevre uzunluğu üç kenarın toplamıydı. Şuraya A dersek A artı kök 80 artı 2 kök 5 eşitmiş 9 kök 5. Şuraya arkadaşlar dikkat edersek 16 çarpı 5 şeklinde yazabiliriz. Yani A artı 16 çarpı 5 artı 2 kök 5 eşitmiş 9 kök 5. Devam ediyorum. A artı bakın 16 kök dışına 4 olarak çıkar. 4 kök 5 artı 2 kök 5 eşittir 9 kök 5. Devam ediyoruz işlemimize. Bakın 4 kök 5, 2 kök 5 daha. Buradan 6 kök 5 eder. A artı 6 kök 5 eşittir 9 kök 5'miş. 6 kök 5 diğer tarafa eksi olarak geçerse A eşittir 9 kök 5 eksi 6 kök 5 olur. Buradan da A eşittir 9'dan 6 çıkarsa 3 kök 5 kalır arkadaşlar. A C kenarımız, yani şu şekilde yazarsak eşitmiş 3 kök 5. Yazılı çözümlerimiz burada bitti arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.